Marian Köprüsü'nün görüntüsü de çok güzel. Ren'e kavuşan bir dere akıyor altta. Ama sonra asıl güzel görüntü, ünlü görüntü hep beraber karşımıza çıkacak. Ben de ilk kez geliyorum. Ee, Seda ile Yekta aşağıda kaldı maalesef. Meslek hayatımızda böyle talihsizlikler oluyor. Çünkü belediye otobüsü çok hızlı hareket ediyor ve bebek arabasını almak mümkün değildi. İşte Neuschwanstein. Heyecandan kekeledim, kusura bakmayın. Kalesi yıllardır fotoğraflarda, belgesellerde, son yıllarda da pek çok sosyal medya paylaşımında gördüğümüz Almanya'nın en ünlü şatosu, belki de Avrupa'nın en ünlü şatosu diyebilirim. E, Walt Disney çizgi karakterlerinin filmlerinde başındaki ambleme, başlangıç amblemine e, buradan esinlenerek çizdiği söyleniyor. Ben, benim bir bilgim daha var. Ee, Kuzey Kıbrıs'taki e, Hilarion Şatosu da var. Girne'ye yakın. Ben ondan da esinlendi biliyordum. Ee, bir daha anlatayım. Ee, Seda ve Yekta aşağıda kaldı. Ee, çünkü buraya çıkan, yani görüntünün en iyi olduğu Marian Köprüsü'ne çıkan belediye otobüsüne binmek biraz zor oldu. Apar topar geldik. E, bebek arabası da binemedi. Alman Kralı ikinci. Ludwig'in üçüncü kuşak torunu şu an burada yaşıyor. Yani e, yaşamaya hakkı var çünkü onun soyundan e, bir yapı. Ama ben olsam yaşar mıydım? Zor ısınır diye düşünüyorum.